Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün ne izleyeceğiz biliyor musunuz? Hayır bilmiyoruz. Söylemesen nasıl bilebiliriz Sibel? Bugün şımarık zengin çocukların nasıl bir hayat yaşadıklarına bakıp deli gibi kıskanacağımız, orta yerimizden çatlayacağımız bir video ile karşınızdayım. Şu garibana bir abone, bir like, bir yorum falan filan ya. Bu gariban çok seviniyor bunları yaptığımız zaman. Eğer bunları yaptıysak o zaman kıskançlığa ve orta yerimizden çatlamaya başlayalım diyorum. Videoya geçiş yapıyoruz. 18 yaşında kendi helikopterini almış. Bunu sen aldığını söylemeyelim, babanın aldığını söyleyelim. 24 yaşındayım, kendi arabam dahi yok yani. Daha ötesi var mı? Yok. Sıkıldığında evinde bir gece kulübü olduğunu hatırla. Evet. İnanmıyorum ya. Yazıklar olsun be size. Bu kadar da olmaz ya. Ayıp ya. Ayıp ya. Yaptığınız şey gerçekten ayıp. Evinde gece kulübü var ya. Kendi kendinin DJ'sin ya. Kendi evinin DJ'sin ya. Gerçekten 7/24 dans. Arabalara bak. Çekmecedeki arabaların anahtarlarına bakın ya. Yemin ederim. Ya bunlar nasıl bir hayat yaşıyor? Ben algılayamıyorum yani. Gerçekten algılayamıyorum. Evet. 2 tane AirPod. 3 tane pardon. 3 tane iPhone. 1 tane MacBook. Eğer bu video Türkiye'de çekilseydi evet çok zengindin kardeşim. Ama bu video yurt dışında çekildiği için zengin olduğunu pek düşünmüyorum. Orada zaten bir tanesi 1000 lira. Yani o yüzden işte
Gösteriş yaparak şeyleri gösterme bana, AirPod'larını, MacBook'larını.
3 tane iPhone'unu gösterme. 3 tane niye iPhone'un var bir kere? Ne yapıyorsun? Veya 3 tane niye AirPod'un var? Mal mısın ya? Paranı harcayacak yer mi bulamadın? Oh. Hayallerimin arabası Mercedes ya. Of ya, of, bunu yapmayız. Hepsini yapsaydım, bunu yapmasaydın ya bana. Bu abi lüks arabaların yanına gidip ne işle meşgulsünüz de bu arabayı aldınız tarzında sorular soruyor.
Excuse me, love your car. What do you do for a living?
Evet abimiz gidiyor teyzemizin yanına.
93. Well, looking good for 93. I appreciate it.
93 yaşındaymış, helal olsun, yemin ederim yürüyen iskeletor seni. Teyzeciğim senin bir ayağın çukurda, gel bana ver o arabayı. Bir hayır duası al, cennete yerlerin hazır olsun. Evet McLaren.
Excuse me, love your car. What do you do for a living? Music manager. Oh, who do you manage?
Abimiz de müzik menajeriymiş ve şimdi arabam McLaren. Oo, ya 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 ya.
300 doları, 1 dolar ne kadar? 9 lira mı? 10 lira mı? Çarp.
Çarpamıyorum. Zekam bile yetmiyor bunu çarpmaya. Ama mükemmel araba ya.
Do you see this right here?
Yüzlerce kardeşim. Evet bunlar yüzlerce.
Hundreds, bro.
Bu 350 dolar.
These are hundreds, bro.
350 bin neden bilmiyorum.
This is 350,000. I don't know why you think it's not real, bro.
Gerçek dostum.
These are all real hundreds.
Gerçek.
Look, look at this.
Bunların hepsi gerçek. Bak yüzlerce.
All right.
Allah seni, utanmıyorlar ya. Benim bu kadar param olsa açıp da
Gerçek dostum. Evet, bunlar gerçek. Bak, bunların hepsi benim. Altında dişlerim var.
aferin lan. Delirttiniz lan beni. Sinirlendim ya, yeter artık. Yeter. Bu arada ben gerçek olduğunu falan düşünmüyorum. Yalancı seni.
Burası bu ablanın okuluymuş. Oha. Okullara bak. Bir de bizim okullara bak ya. Bizim okulların tuvaleti sidik kokuyor. Elimizi yıkayacak sabun bulamıyoruz. Ablanın okuluna bakar mısın ya? Starbucks bile var ya. Ya bu nasıl bir hayat ya? Gerçekten bak ben ciddiyim artık, dayanamayacağım ya. Yeter artık, yetti canıma ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Range Rover'ımız. Oh evet, ablanın ceketinden zaten milyoner oldu anlaşılıyor. Evet. Girdi evine. Allah sizi ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Bu nasıl bir ev lan? Açıl susam açıl ya. Oo. Geleceğin arabası ya. Çok fütüristik bir araba gerçekten. Yatarak da araba kullanmaya ne bileyim yani. 14 yaşında. Sadece doğum günü ya. Sadece doğum günü ve gelen hediyelere bakar mısınız? Ve markalara bakın ya. Sky! Sky ne yapıyorsun? Azıcık da bize ver ya. Bunlar nasıl hayatlar ya? Evet. Sadece bir çöp yığını. Oha artık ya. Allah'ım bu hayatsa bizimkisi ne ya? Şükür sağlığımız var da bu ne ya? Biz çöp torbalarını sadece çöp atmak için kullanıyoruz ya. Adamlar ne yapıyor ya? Bu insanlar ne yapıyor? Kimsiniz siz ya? Kimsiniz ya? Hey yo my best friend
Yo, my best friend's rich check.
Yuh ya. Yuh ya. Yuh ya. Neyse ki bir kişiye ait değil bu arabalar. O yüzden içim çok rahat şu an.
Yo, my best friend's rich check.
Hello my best friend. Yuh artık bu ev değil, bu resmen şato ya. Bu resmen Disney şatosu ya. iPhone X. Aynen ya. Aynen, çok iyi yaptın lan. Aferin lan sana.
Here's two new ones. Don't ever use an iPhone X on anyone.
Tamam da kırmaya ne gerek vardı ki Allah aşkına? Git başka birine ver. Ya niye bu kadar görgüsüzsünüz siz ya? Oo, eve bak eve. Sinema odasına bak. Bowling salonu var ya. Allah sizi ya. Havuza bak. Yuh ya. Açık spor salonu mu? Yuh yuh. Evet, yine arabaları soran abimiz geldi. Evet. Oo, McLaren mi be? Evet, abimiz zaten mali işlerle ilgileniyormuş. Yani onun olmasaydı McLaren'i bizim mi olacaktı? Uçurumun kenarında bir restoran mı? Uy, burada ne güzel evlenilir be. Evet, of. Eve bak be. Eve bak be. Babamın arabası Ferrari. Benim arabam G-Wagon. G-Wagon deme işte. G-Wagon deme işte ya. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İyi ki de geldik. Gerçekten biraz daha zengin insan görseydim orta yerimden yoktum yani, yarım gidecekti artık. Çatlayacaktım ya. Yeter ya, bu nasıl bir hayat ya. Madem zenginsiniz bari bunu videoya çekmeyin ki biz görmeyelim bu hayatları da üzülmeyelim ya. Umarım videomu izlerken beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.